Şu günümüzde hayat pahalılığını artık herkes biliyor. Enflasyon ne kadar yükseldiğini, ev kiraları olsun, ne bileyim işte hayat pahalılığı olsun. Artık her şey ortada. Akaryakıta gelen zamlar, dolmuş fiyatları olsun. Yani en kısa mesafe bile 10 lira oldu bu aralar. Şimdi geçenlerde şöyle söyleyeyim, bayat ekmeğin bile, yani normal ekmek 7,5 lira oldu. Fakat bayat ekmeğin bile <laughs> 4 liraya satıldığı bir günlerde yaşıyoruz artık.
Günümüzde akaryakıttan ekmekte gıda ürünlerine ve ulaşıma kadar her şeye fahiş zamların geldiği ve vatandaşın geçinmekten aciz konuma düştüğünü ifade eden Ecevitçi Düşünce Platformu Başkanı Pekcan Günahsa şunları söyledi. En düşük kira 5-6 bin lira, bayat ekmek bile 4 lira, vatandaş çaresiz. Şimdi günümüzde hayat pahalı arttı. Enflasyon yükseldi, ev kiraları olsun, gıda ürünleri, akaryakıt, ulaşım her şey zamlandı. Normal ekmek 7,5 lira oldu. Fakat bayat ekmeğin bile 4 liraya satıldığı bu günleri yaşıyoruz. Yani ekonomik kriz aldı başını gidiyor. Yani bu da biz vatandaşların zoruna gitmeye başladı. Bunun önüne geçmemiz lazım. Durumu iyi olmayan, hatta bayat ekmek bile alamayanlar ne yapsın? Artık zamlardan vatandaşlar iyice bunaldı. Bazı vatandaşlarımız beni gördüğü zaman işte başkanım, işte bayat ekmeğe 4 liraya veriyoruz, işte taze ekmek 7,5 lira gibi şikayetlerde bulunuyorlar. Ekonomik olarak bayağı zor bir durumdayız.
Ekonomi aldı başını gidiyor. Yani bu da biz vatandaşların zoruna gitmeye başladı. Bunun önüne geçirmemiz lazım, bu bir. İkincisi, durumu olmayan, hatta bayat ekmek bile alamayanlar tabiri caizse ne yapsın? Artık yani zamlardı, oydu, buydu, vatandaşlar iyice bunaldı. Bunun önüne geçmemiz lazım. Bunun önüne geçmemiz için de asgari ücretin artık artması lazım. Yani biraz daha yükselmesi lazım. Bu bir. İkincisi, şunu söylemek istiyorum. Bayat ekmeğin 4 lira olduğu yerde, yani şu anda taze ekmeğin 7,5 lira olması biraz da aslında hani tabiri caizse komik rakam. Ama yine de yani bayat ekmek 4 lira olması çok tuhafımıza gitti ve bazı vatandaşlarımız beni gördüğü zaman işte başkanım, işte bayat ekmeğe 4 liraya veriyoruz, işte taze ekmek 7,5 lira, 8 lira gibi şikayetlerde bulunuyorlar ya da dert yanıyorlar bize. Yani kısacası şunu demek istiyorum. Hem emlak olarak hem ekmek olarak hem ekonomi olarak bayağı bir zordayız. Bunun bir an önce düzeltilmesi gerekiyor ve asgari ücretin de artık iyileştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani bayat ekmeğin 4 lira olduğu yerde asgari ücretin 11 lira olması komik kalıyor.
Şöyle, zaten ev kiraları en düşük ortalama 5-6 bin lira civarı olduğunu hesaplarsak 4 kişilik bir ailenin geçimi zaten daha da zorlaşıyor. Tabii asgari ücrete de ek zam gerekiyor. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir vatandaşımız, yani bir ailemiz bayat ekmek almak istese bile, kirada oturuyor olsa bile 11,5 lira bunun yanında komik rakam kalıyor. Yani en azından ben de bayat ekmek alayım da ailemi geçindireyim dese bile 11 lira bunun yanında komik kalıyor. Asgari ücretin iyileştirmesi gerekiyor artık.